Benim annem öldüğünde seninle aynı, belki bir iki yaş büyüktüm. Kadın yerlerde çırpınıyor. Ağrının nereden geldiğini, ne olduğunu, adının ne olduğunu bulamadık. Doktor doktor gezdik. Gezdik derken öyle mahalle gezmiyoruz ha. Annemle ben. Babamın o zamanlar çok fazla işi vardı. Çok büyük işler. Çok meşgul adamdı. En son bir tane doktor çıktı. Teşhisini koydu. Fibromiyalji. Uzatmayayım. Bir ilaç verdi. Şak! Ağrısı kesildi annemin. Bak, yerden kalkamayan kadının bir anda ağrısı kesildi. Bir ilaç alırken iki ilaç alıyor. İki derken üç, üç derken dört. Bağımlı oluyor. Ben anlamalıydım süreçte. Tamam bak, babam anlamamış olabilir. Biz ne onun yüzünü görüyorduk ne o bizim yüzümüzü görüyordu ama ben anlamalıydım oğlum. Anlayamadım.